Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzleyenlerimize de ilk programımıza hoş geldiniz diyoruz. Ee, ben
Hoş bulduk. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah hayırlı olur. Ee, kısaca ben kendimi tanıtayım. Yasemin Aydın, Tenkil Müzesi Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu ilk programımızda da Tenkil Müzesi Derneği'nin Başkan Yardımcısı Tülay AÇIKKOLLU ile birlikteyiz. Tülay Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ecmaîn. Ee, size yönelteceğim ilk sorumuza geçmeden sıkça sorulan tenkil nedir sorusunu az irdelemek istiyorum müsaadenizle.
Tabii buyurun.
Tenkil Müzesi şu ana kadar ikisi Almanya'da, ikisi Belçika'da olmak üzere dört farklı şehirde sergilendi. Tenkil Müzesi'nde an itibariyle iki yüzden fazla eser mevcut. Her geçen gün maalesef eser sayısı çoğalmakta. Peki tenkil nedir sorusuna cevap olarak ne diyebiliriz? Tenkil, yargı mensuplarının üçte ikisinin sosyal ölüme terk edilip yargı bağımsızlığının ve ülkede adaletin yok edilmesidir. Tenkil, kelepçelerle doğum yapan kadınlardır. Tenkil, hemen doğumdan sonra yeni doğan bebekleriyle kelepçelenerek hapse atılan annelerdir. Tenkil, haklarında henüz bir iddianame dahi olmadan hapiste olan annelerin bebekleridir. Tenkil, sırf mağdur ve mazlum insanlara yardım elini uzattıkları için özel harekat birimleriyle yapılan devlet terörüdür. Tenkil, Ahmet Burhan Ataç, Gökhan Açıkkollu, Esma Uludağ'dır. Tülay Hanım.
Korkunç.
Evet. Gökhan Açıkkollu. Ee, Gökhan Açıkkollu'yu bir öğretmen olarak bize anlatmak ister misiniz? Nasıl bir öğretmendi Gökhan Hoca?
Ee, Gökhan Bey'in on beş yıllık bir e, hizmet kurumlarında çalışmışlığı var ve o dönemde e, haftanın e, yedi gününün altısında çok yoğun çalışıyordu. E, belli bir sürede idarecilik yapmıştı. E, biz onun yüzünü çok zor görürdük. Hatta eve geldiği zamanlarda da e, rehberliğindeki öğrencileri e, o akşam çok geç vakitte gelirdi zaten eve. Eve geldiği zaman da e, bütün öğrencilerini tekrar tek tek arar. Bugün kaç soru çözdünüz, çalışmalarınızda hedefinize ulaştınız mı vesaire diye bir de takiplerini yapardı onların. E, yani gecesi gündüzü o dönem öğrencileriydi. E, ve öğrencileriyle bazen e, görüşmek, karşılaşmak söz konusu olduğunda da e, onun böyle çok e, espritüel bir öğretmen olduğundan bahsederlerdi. E, ki sonraki yıllarda Milli Eğitim'e geçtikten sonra ben ortaokul öğretmeniydim. Benim ortaokuldan mezun ettiğim öğrencilerin bir kısmı eşimin öğrencisi olurlardı. Karşılıklı hatta selam gönderirlerdi onunla bana. Ben onlara selam gönderirdim. E, onlar da anlatırlardı. Yani öğrencilere yaklaşımı açısından olsun, onlarla empati kurması açısından olsun. Yani meslek lisesinde çalışıyordu. E, ve e, vermesi gereken dersi ilk yirmi dakikada verdiyse sonrasında E, öğrencilerle değişik etkinlikler yapıyormuş mesela. E, yine hani o tarih dersini sevdirerek anlatmasını anlatırlardı. Hep tarihten nefret etmişizdir ama Gökhan Hoca'yla çok sevdik diye anlatırlardı e, öğrencileri. E, bu şekilde mesleğini çok severek yapan bir öğretmendi.
Evet. Gökhan Hoca aklımızda hep e, bir yaz günü arifesinde öğrencileriyle çekilmiş bir fotoğrafıyla aklımızda kaldı. O fotoğrafın hikayesi...
Evet, evet, hep selfie çeker, selfie çekip paylaşıyordu. Evet, hep e, çok fazla vardır öğrencileriyle öyle selfie'leri. Belki ailesiyle bile o kadar çok fazla yoktur yani.
Evet. Öğrencileri bir nevi ailesi olmuştu değil mi onun?
Evet, evet.
Evet. Zaten Tenkil Müzesi'nin ilk eserleri arasında da e, eşinizin gözlüğü var. Daha sonra diğer şahsi eşyalarını da ilettiniz müzeye.
Evet,
Gökhan Bey'in gözaltındayken ilettiğiniz bir notunu yıllar sonra buldunuz. İsterseniz bu nottan yola çıkarak biraz Tenkil Müzesi'ni konuşalım. O notu neden yazmıştınız?
evet.
Yıllar sonra bulunca neler hissettiniz? Tenkil Müzesi'nin mağduriyet ve mazlumiyetleri anlatma adına önemi sizce nedir?
E, şimdi o gözlüğü benim nasıl e, temin ettiğimi daha önce e, belli yerlerde anlatmıştım. E, o gözlüğü bana teslim etmek istemediler. Nezarethanedeki kalan eşyalarını e, teslim alırken gözlük yoktu ve ben e, biraz orada e, problem çıkardım tabiri caizse polislere karşı. Şerh düştüm. E, o şerhten sonra biraz sinirlendiler. Şerh düşemezsiniz. Bu şekilde teslim almak zorundasınız dediler. Ben hayır dedim. O gözlüğü teslim almak istiyorum kesinlikle. E, ve o zaman da biliyordum ki hani bu, bu dönem yaşanan zulmün sembollerinden birisi olacak o gözlük. Çünkü e, hep reddettikleri işkence altında kırılan bir gözlüktü. E, eşimin hani kolay kolay kırılmayan, e, camdan yapılmış bir gözlüğü nasıl kırılmış olabilir işkenceye uğramadıysa. E, ve bu şekilde hani çok sıkıntılı bir şekilde ben o gözlüğü ısrarla almak istedim ve e, en sonunda aldım. Hatta e, Meriç'ten geçeceğimiz zamanda bile o eşyalarımızı hazırlarken hani e, çok az eşya alabiliyorsunuz yanınızda haliyle sırt çantasına. E, ve ben o gözlüğü çantama koymuştum. E, yani geride bırakmak istemedim. O çanta, çantanın içerisine o gözlüğü de yanımda götürdüm e, Meriç'ten geçerken. E, yani o kırılma zamanı da kırılma şekli de zaten e, korkunç. Onları da anlatmıştık biliyorsunuz. Eşim gözaltına alındıktan sonra haber e, aldıktan sonra biz memleketteydik ve apar topar hemen İstanbul'a döndük. E, ve ben dört gün boyunca eşime ulaşmaya çalıştım. Hangi emniyette olduğunu bilmiyorum, e, sağlıklı mı değil mi bilmiyorum. İlaçlarını almasına izin vermemişler, kıyafet, yedek kıyafet almasına izin vermemişler. E, ben memleketten döndükten sonra ev araması yapılırken ve eşimi gözaltına aldıklarında yanında e, müşahit olarak, hazırın olarak bulunan e, yöneticimizden öğrendim olayların ayrıntılarını. E, ev araması yaparken e, çeyiz sandığım vardı. Çeyiz sandığını açıp içinden e, bir kağıt parçası bulmuşlar. O kağıt parçasının üstünde benim yıllar önce e, ördüğüm e, bir e, örgü modelinin şablonu varmış. E, o şablonu bulmuşlar ve eşime ısrarla bu kimin, kim çizdi bunu diye sormuşlar. Ve o kadar trajikomik ki e, resme baktıkları zaman onun zaten bir hani e, çizgi film figürü vardı biliyorsunuz, Tweety çizgi filminin. E, o figür olduğu gayet açık ve net bir şekilde belli ve o, o, o noktada çok ısrarcı bir şekilde bu kimin, kime ait, bu şablonu kim çizdi diye eşime baskı yapmaya başlamışlar. Eşim de demiş ki hani oğlumun da olabilir, eşimin de olabilir. E, eşin nerede demişler. E, memlekette demiş. E, çabuk adresini ver, onu da gözaltına alacağız demişler. Yani e, oradayken daha ailesiyle e, tehdit etmeye başlamışlar aslında eşimi. E, ben dört gün sonra eşime ulaşabildiğimde, daha doğrusu eşime ulaşmadım da nerede olduğunu öğrenebildiğimde ve ilaçlarını getirmek istiyorum, kıyafetlerini getirmek istiyorum dediğimde e, oradaki polis memuru kabul etti. Ve biz eşyalarını hazırlayıp götürdük. İlaç kutusunun içerisine de ben e, o notu yazdım. Çünkü biliyordum ki gözü arkada kaldı, bizi merak ediyor. Acaba ben gözaltına alındım mı, alınmadım mı, haber alamıyor tabii ki bizden. E, bir anlamda onun merakını gidermek için, e, bir anlamda güçlü olması için, e, bir anlamda hani biz iyiyiz, e, sakın bizimle bile tehdit etseler, e, o e, iftiracı itirafçılardan olma anlamında bir mesajdı aslında o benim verdiğim o not. E, seni çok seviyoruz, bizi merak etme, kendine dikkat et, Allah'a emanet ol şeklinde. E, ve bu şekilde hani bu duygularla yazdım ama e, hiç ümidim yoktu. Eline ulaşmaz diye düşünmüştüm. E, çünkü nezarethanede ilaçlarını vermediklerini gördüm eşyalarını teslim aldıktan sonra. İlaçlarını vermeyenler o notu da vermemişlerdir diye düşündüm hep. Eşyalarını teslim aldım. E, tek tek evet kıyafetlerini e, kontrol ettim, baktım, onları yeniden katladım. E, güzel bir şekilde muhafaza etmeye çalıştım. İleride belki e, delil olarak, olarak yeniden incelenebilir, kullanılabilir. Üzerinde kan lekeleri vesaireler var. E, ama eşofmanın cebine bakmak hiç aklıma gelmemişti. Çünkü o notu verebilme ihtimalleri çok düşüktü benim nazarımda. E, ama işte buraya taşındıktan sonra, o eşyalar geldikten sonra e, bir kez daha çıkartıp o eşyaları inceleyip kontrol ederken gayri ihtiyari elimi eşofmanın cebine attım. E, Bir baktım bir kağıt, üstünde avukatın numarası yazıyor. Barodan tahsis ettikleri avukatın. E, ve elime bir daha attım, baktım benim yazdığım not. E, o zaman yani içimde böyle bir e, hani burukluk, acı, e, hep şey içimde kalmıştı benim.
E, avukatla en son görüştüğümüzde, baronun avukatıyla en son görüştüğümüzde çarşamba günü e, demişti ki avukat bana, eşinizin size bir mesajı var. E, eşime onu çok sevdiğimi söyleyin demişti. E, sonra ben avukata dedim ki biz de onu çok seviyoruz, mutlaka iletin, ama avukatın e, onu görmesi söz konusu olamadı. Yani avukat onunla görüşene kadar zaten iki gün sonra eşim vefat etmişti. Çarşamba biz görüştük avukatla, cuma sabahı eşim vefat etmişti. Yani o bizim onu sevdiğimiz notunu iletemedi avukat diye hep böyle içimde bir ukdeydi o. E, ama meğer o zaten e, o e, dokuz on gün boyunca o notla, o notla cebinde e, yaşamış.
Sizin selam.
Belki o güç verdi biraz ona, bilemiyorum tabii ki. E, yani biraz da olsa o burukluğum gitmiş oldu.
Evet. Evet. O selamınızı almış.
Yani evet.
Evet. Tülay Hanım,
Onun için çevremdeki herkese şimdi diyorum ki vaktiniz ve fırsatınız varken sevdiklerinize, sevdiğinizi söylemekten uzak durmayın. Hep içinizde kalmasın yani o. Her gün, her saat, yani her kapıdan çıkışınızda, her eve girişinizde e, mutlaka sevdiğinizi dile getirin. Sonra o e, eksikliği, o pişmanlığı yaşıyorsunuz.
evet. İçimizde ukde olarak kalmasın, değil mi?
Evet, evet.
Tülay Hanım, sizin hicretinizden az bahsedelim. Ne zaman ve nasıl hicret etmeye karar verdiniz? Hicret, yeni bir hayat kurmak her zaman zordur. Neler yaşadınız bu süreçte? Kimlerden yardım aldınız? Şu anda bulunduğunuz ülkede dil eğitimi alıyor musunuz? Komşularınızla ilişkileriniz nasıl? Gözlemlerinizi paylaşabilir misiniz?
Evet, tabii ki. Ee, iki bin on sekiz Şubat ayında eşimin göreve iade yazıları e, çıkmıştı biliyorsunuz. E, bu basında yer aldı. Ben e, zaten eminim eşimin suçsuz olduğuna biliyorum. E, o noktada tamamıyla masum olduğunu biliyorum. Ve göreve iade yazısını da e, herkesin e, görmesini ve eşimin masumiyetini göstermek istedim bir anlamda. E, onu basına verdikten sonra internette büyük bir ses getirdi biliyorsunuz. Her tür e, camiadan e, masum bir adamın ölümüne sebep olundu şeklinde e, ciddi tepkiler geldi. Ve bu tepkiler üzerine eşim yine e, yargısız infazla suçlu ilan edildi maalesef. E, yani savcılar çıkıp açıklama yaptılar. E, Milli Eğitim Müşaviri açıklama yaptı çıkıp, kişi suçsuz bulunduğu için değil, vefat ettiği için e, Görevine iade edilmiştir veya görevden uzaklaştırma tedbiri kaldırılmıştır şeklinde. Yani hala eşimin hiçbir ifadesi alınmadan suçlu ilan edilmeye devam edildiğini gördüm ben o zaman da. Ve arkasından haberler çıkmaya başladı tekrar yandaş basında. Özellikle Süleyman Özışık adlı bir gazeteci, gazeteci denir mi bilemiyorum da, benim adımı ve soyadımı açıkça hedef göstererek işte masum dediğiniz kişinin ailesi de böyleydi diye oğlumun isminin baş harflerini yazmışlar. Benim adımı açık bir şekilde yazarak hedef gösterdiler. bir Mart'ta onun o yazılarından sonra, Süleyman Özışık'ın ve Nazif Karaman'ın yazılarından sonra sekiz Mart'ta savcı benim hakkımda iddianame yazdı. Ve on üç Mart'ta mahkeme iddianameyi kabul etti ve hakkımda bir mahkeme kurulmasına karar verildi. Yani e, soruşturma açıldı. E, bu şekilde e, otuz bir Mayıs'ta mahkeme tarihim vardı benim. Mahkemeye çıkacaktım. Ve ondan öncesinde şöyle bir tecrübe edinmiştik biz. E, iki bin on yedi Şubat ayında ben gözaltına alındım. Evde annem, babam ve çocuklar varken. E, çocukların gözündeki o korkuyu hiç unutamıyorum ben. E, hani babaları gözaltına alınmıştı. on üç gün sonra biz cenazesini teslim aldık ve şimdi anneleri gözaltına alınıyor. Annesiz kalma korkusunu gördüm çocukların gözünde. E, ve gözaltına alındım. E, gittim. Savcı ifademi alırken benimle ilgili hiçbir şey sormadı. Önünde eşimin dosyası vardı ve eşimin dosyasında eşimden alamadığı ifadeyi benden almaya çalıştı. E, ve savcı da peşin peşin eşimi zaten darbeci ilan etmiş, işte eşinin emriyle bu darbeler yapıldı vesaire, işte askerler köprüye çıktılar demeye başladı. Ben orada çok ciddi itiraz ettim tabii ki. E, ve anladım ki e, bu noktada e, bu iddianame, benim hakkımda yazılan iddianamede de eşimin e, suçlu olduğunu ilan edebilmek için benden onunla ilgili bir ifade almak isteyecekler. Kafamda tasarladığım şey buydu yani ondan alamadıkları ifadeyi benden almak isteyecekler. Çünkü on üç gün boyunca ona e, çok ciddi şekilde e, biliyorsunuz işte işkence yapıldı ve bu işkencenin neticesinde eşim tamam ne, ne yazarsanız yazın artık ben kabul ediyorum, imzalayacağım dedi demiş. E, e, ama buna rağmen demişler ki hayır biz bir şey yazmayacağız, sen bize isim vereceksin, bu hizmet dediğiniz şeyin bize şablonunu işte e, yönetici kadrosunu çizeceksin e, ve onun altına imza atacaksın. E, bu yüzden hani şiddetin, şiddetin dozunu, işkencenin dozunu artırıyorlar ve on üç günün sonunda zaten eşim dayanamayıp vefat ediyor. E, ve şimdi hani o gözaltına alındıktan sonra da insan gerçekten e, artık şeyden korkmuyor, tutuklanmaktan vesaire korkmuyor. Başınıza geleceklerden korkuyorsunuz orada. Hani bayanların başına gelenleri de biliyoruz, yaşadıklarını da biliyoruz.
Ve bu iddianameler yazılıp da mahkeme tarafından kabul edilince ben artık dedim ki benim için ailemle görüştüm ve dedim ki benim için üç alternatif var. Bir, gaybubet yapmak ki İstanbul şartlarında benim ailem de orada olduğu için bu mümkün olmayacaktı. Çünkü hani aileleri takip ederek zaten insanların izine ulaşıyorlar. İkincisi dedim tutuklanacağım ama içeride başıma ne geleceğini bilmiyorum. O yüzden bunu göze alamıyorum. Hani tutuklanmak da bir alternatif olmaktan çıkıyor dolayısıyla. Hani geriye bize sadece ülkeyi terk etmek kalıyor. Ondan öncesinde işte oğlumun üniversite sınavı var, onu bekleyelim deyip çıkmamıştım. Ee, o üniversite sınavına girdi, okul kazandı. Sonra hani güzel bir okul kazandı, hukuk fakültesinde okuyor, okula başladı. Emekleri boşa gitmesin diye biraz ağırdan aldım. Ee, ama en son artık bu iddianameler yazılıp da e, işte mahkeme kararı çıkınca e, mecbur kaldım. Hani o bir buçuk ay e, ben çıkıp çıkmamayı düşündüm. E, çünkü çocuklarımın vebali de e, omzumda olacak. E, geçmek kolay değil. Kendi canınızı tehlikeye atabilirsiniz ama çocuklarınızın canını da tehlikeye atmanız söz konusu burada. E, ve o şekilde hani e, artık dedik e, hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Dedik yani yola çıktık, başımıza ne gelirse artık amenna diyeceğiz, tevekkeltü alallah diyeceğiz. Yakalanırsak kaderde bu varmış diyeceğiz. Meriç'ten geçmeyi başaramazsak yine kaderde bu varmış diyeceğiz. Geçersek de Allah omzumuza hangi yükü yüklediyse Rabbim layıkıyla yapmayı nasip etsin diyeceğiz inşallah dedik. Ve bu şekilde çıktık yola. Ee, yani Yunanistan'a geçtik. Yunanistan'daki e, iki ay kaldık biz Yunanistan'da ve e, orada hissettiğim tek duygu e, sanki Ashab-ı Kehf mağarasında gibiydik. E, omzumuzdan büyük bir yük kalkmıştı. Can güvenliği endişemiz ortadan kalkmıştı. Çocuklarla artık ayrılmayacağımızı e, düşünüyorduk. Ona kanaat getirmiştik. E, yani aradan iki buçuk, yani iki yıl, bir pardon, iki bin on altı Ağustos, iki bin on sekiz Nisan'da çıktık. Biz yaklaşık iki yıl sonra rahat bir nefes al- alabildiğimizi düşündük. Böyle üstümüze sanki bir sekine yağdı. Ee, yani o bambaşka bir duyguydu ya. Hani böyle kapı sesinden irkilmeden, e, yolda yürürken arkanızı önünüzü kontrol etmeden, bir polis aracı gördüğünüzde yüreğiniz ağzınıza gelmeden e, nasıl yaşanıyormuş onu hissettik Yunanistan'da. E, sonra işte o iki ay orada kaldıktan sonra böyle e, artık dedik e, böyle çocukların da gelecekleri açısından farklı bir ülkeye gidelim.
E, böyle bir Avrupa ülkesine geldik. Burada kamp hayatımız oldu. Altı tane kamp değiştirdik. E, ama her gittiğim yerde tanıştığım arkadaşlarla da olsun, e, aynı dairede olduğumuz kardeşlerimizle de olsun gördüğüm şuydu. Hani biz geldik buralara, elhamdülillah kurtulduk. E, sonrası bizi ilgilendirmiyor mantığı yoktu hiçbirisinde. Kamplarda kaldığım dönemde de yani arkadaşlarımızın, bizlerin tek derdimiz acaba Türkiye'deki zulüm altındaki kardeşlerimiz için neler yapabiliriz? E, hatta çok eskiden tanıştığımız bir arkadaşla aynı ünitede onların ailesiyle birlikte kaldık. E, ve dedim ki hani Türkiye'deyken ben e, bir dönem erişte kesip hani ihraç olduk, e, geçim kaynağı arayışı içerisindeyiz. Ve şu dönemde bakıyorum ki aslında e, devlet memuriyet hayatıyla bizi e, bir şey altına almış, terbiye altına almış, e, egemenliği altına almış. Biz sanki memuriyet yapamazsak, memur olarak çalışmazsak geçimimizi kazanamayız, devlete bağımlıyız gibi bir anlayış oluşmuş bizde. Ama şimdi bakıyorum K H K'larla ihraç edilen arkadaşlarda e, o kadar müthiş yetenekler varmış ki e, hepsi sanki e, böyle sanatsal anlamda kendilerini geliştirdiler. Böyle taş süsleyenler var, işte amigurumi yapanlar var, e, el işleriyle geçimlerini sağlayan insanlar var. E, ne bileyim hani doğal ürünler yapıp satanlar var. E, yani hani rızık Allah'tan evet ama kendi kabiliyetlerimizi de bir serçe kuşu misali geliştirme adına belki K H K'lar bir vesile olmuş oldu. Ben de böyle erişte kesiyordum bir dönem. Erişte kesip satıyordum. İşte örgü yelekler örüp satıyordum. Dedim ki Türkiye'deyken bir dönem erişte kesmiştim. Ben burada da biz erişte kesip sipariş alıp satabiliriz ve parasını Türkiye'deki arkadaşlarımıza gönderebiliriz. E, ve iki ay biz her gün erişte kestik kampta. Ortam çok müsaitti ve çok dolu dolu geçti gerçekten. O iki ay boyunca siparişleri yetiştiremedik neredeyse. E, ve çok güzeldi yani. E, oradan gelen geliri kardeşlerimize göndermeye çalıştık. Hani bulunduğumuz her yerde kardeşlerimiz için ne yapabiliriz? Tek derdimiz, sıkıntımız e, o aslında. E, şu anda öyle. Hani onların sesi olabilir miyiz? E, onların yaşadıklarını e, ne kadar anlatabiliriz? Ne kadar e, insanların demine, damarına dokunabiliriz? Ne kadar e, yurt dışından bir şekilde çözüm yolu bulunabilir? E, derdimiz, sıkıntımız onlar şu anda.
Yeter ki özgür, özgürlük olsun, insan bir yolunu buluyor değil mi? Ben.
Tabii ki, tabii ki. Evet, Allah herkese o özgürlüğü en güzel şekilde yaşatsın inşallah. Ee, ve yine hani üstadın sözü hep aklıma geliyor. Ee, insan bu dönem yaşayınca daha iyi anlıyor. Ee, ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz yaşayamam. Hürriyetsiz yaşanmıyor. Aldığınız nefes nefes değil, yediğiniz yemek yemek değil. Ee, yaşamıyormuşuz yani.
Allah tez zamanda herkesi, bütün kardeşlerimizi, bütün mazlumları, bütün mağdurları özgürlüğüne kavuştursun inşallah.
Amin, amin. Gönülden amin.
Ee, mesleğinizi tekrar yapmak adına planlarınız, hayalleriniz var mı Tülay Hanım? Siz de bir öğretmensiniz.
Evet, şu anda e, ben hem öğretmenim hem de hemşireyim. on yıl hemşirelik yaptıktan sonra öğretmenliğe geçiş yaptım ben. E, burada da belediye görüşmelerimizde hangi mesleğinizi yapmak istiyorsunuz dediklerinde ben hani topluma faydalı olabileceksem e, nerede açık varsa orada çalışırım demiştim. Ama psikolojik olarak sorarsanız e, artık bunca yaşanmışlıktan sonra kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki hani hastalarla ilgilenmek derseniz hasta psikolojisini kaldırabilir miyim bilemiyorum. Ee, öğrencilerle ilgilenmek derseniz hakkını verebilir miyim bilmiyorum. Belki biraz daha kafamı toparlamam lazım. Tabii başım yani önümüzde çok ciddi bir dil engeli de var. Ee, işte kamplarda kalırken e, dil kursuna gitmiştim ben bayağı bir ama e, eve geçtikten sonra belediyemiz biraz ağır, ağırdan aldı. E, şimdi evde çalışıyorum. E, işte haftaya kursum başlayacak Allah nasip ederse inşallah. Hani dil engelini kaldırdıktan sonra burada elimden ne geliyorsa ben buradaki toplum adına da faydalı olmak için her şeyi e, yapmaya hazırım. Hani burada gönüllülük e, çok yaygın, e, gönüllülük esasına göre kurulmuş çok fazla dernekler var ve e, ciddi itibar kazandırıyor yani insanların gönüllü işler yapması. Onun için hani durağanlık kokuşmaktır, kaybetmektir diyor ya büyüğümüz. Hani durağan olmama adına bir şeyler yapmak elbette ki gerekiyor. İnşallah Allah hakkımızda da, e, evlatlarımız hakkında da, kardeşlerimiz hakkında da hayırlısını nasip etsin. Hayırlı kapılar açsın diyorum.
Allah gönlünüze göre versin inşallah. En hayırlı kapıları size nasip etsin.
Cümlemizin inşallah.
Ee, izleyenlerden gelen sorularımız var. Yavaş yavaş sona eriyoruz zaten. Ee, Gökhan,
Bir de şu, şu sorunuz vardı, e, o e, arada kaynamasın. E, bulunduğunuz toplumda insani ilişkilerden e, bahsetmiştiniz. E, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlardan bir tanesinin çok hoş bir tespiti vardı, hiç unutmuyorum. E, biz burada önce gülümsemeyi öğrenmeliyiz demişti. Hani biz Türk toplumu olarak böyle ciddi bir toplumuz. Ama burada yolda giderken herkes gülümsüyor. Kimsenin kimseyi tanımasına gerek yok. Herkes birbirine selam veriyor. E, ve şunu görüyorsunuz siz. Peygamber Efendimizin aranızda selamı yayınız hadisinin burada yaşandığını görüyorsunuz. E, o e, hep e, teşvik edilen İslam ahlakının insanlık yönüyle diyorum. Hani ibadet kulluk yönüyle demiyorum. E, İslam ahlakının insanlık yönünün burada çok ciddi yaşandığını görüyorsunuz. Ve arkadaşım öyle demişti. Önce bizim gülümsemeyi öğrenmemiz lazım diye. Hani gülümsemek, insani ilişkiler çok önemli burada. E, işte komşularımız var bizim de. E, yani onlara böyle zaman zaman ikramlık bir şeyler gönderiyoruz. Çok mutlu oluyorlar. Onların özel günlerini kutluyoruz.
E, işte Ramazan bayramında yine ikramlarımız oldu, e, onları sunduk. E, böyle balkondan balkona görüşüyoruz bazen, işte kahve içmelerde görüşüyoruz. E, hani bizimki böyle bir kat olduğu için yer evlerindeki komşuluk ilişkileri biraz daha küçük, kasaba tarzı yerlerdeki komşuluk ilişkileri daha samimi. E, ama bizim görüştüğümüz bir iki komşumuz var. İşte o komşularla samimiyeti ilerletmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde inşallah hani davranışlarımızla e, bir muhabbet oluşturabilirsek, e, çünkü o insanların e, ya biz işte hani başörtülü insanlar e, bu kadar yakın duruyorlar mıydı, işte e, samimi davranabiliyorlar mıydı, şaşırtıyorsunuz gibi tepkiler e, gösterdikleri zaman e, bunun aslında e, İslam'ın gerektirdiği bir hal e, ve ahlak olduğunu anlatabiliyor olmamız lazım. Hani e, onlar hep bizim şahsımızı takdir ettikleri zaman aslında bu şahsımızda takdir ettikleri davranışların İslam'da olduğunu gösteriyor olmamız lazım ki hani İslam'ı nazara vermemiz lazım ki o insanların belki bir nebze olsun bakış açıları değişebilir.
Evet, ön yargıları yıkma adına karşılıklı olarak değil mi?
Evet, evet.
Evet, e, gelen sorular var. E, birinci soru, Gökhan Açıkkollu için uluslararası başvuru yapıldı mı işkence ile alakalı? Malum e, işkence suçu zaman aşımına e, uğramayan suçlardan. Onunla alakalı bir başvuru yapıldı mı uluslararası arenada?
Evet. Evet, Birleşmiş Milletler'e başvuru yaptık. Ee, uzun süre incelemesi yapıldı dosyanın. Birleşmiş Milletler e, dosyamızı kabul etti, Türkiye'ye tevdi etti. Şimdi onun sonucunu bekliyoruz inşallah.
Bu süreç nasıl ilerliyor?
Henüz Avrupa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aşamasına gelmedik henüz. Çünkü e, Türkiye'de davamız e, reddedildi.
Hı hı.
Şu anda Anayasa Mahkemesi e, aşaması var. Anayasa Mahkemesi'nden sonra gelecek karara göre e, AİHM'e başvuru yapılacak.
Anladım, anladım. İnşallah hayırlı sonuçlar elde edilir. Ee, ne olursa olsun e, tarihe not düşme adına çok çok önemli bunlar, bu başvurular. Tülay Hanım, son sözünüzü alalım.
Evet.
Yavaş yavaş kapatalım isterseniz.
İnşallah. Yani eşimin e, davası benim açımdan e, ona karşı bir vefa borcu diye düşünüyorum. E, bununla ilgili hani e, mağduriyet yaşayan herkesin belki çıkıp anlatması söz konusu olmayabilir ama mümkün olan e, durumlarda herkesin mağduriyetini çıkıp anlatması lazım. Çünkü e, bu bir vefa borcu. Eşimin vefatından sonra bana şunu söylemişlerdi. Eşiniz nezarethanede vefat ettikten sonra işkenceler ciddi oranda azaldı. Yani eşim vefatıyla böyle bir hizmette bulundu. Şimdi bu davayı da e, takip etmem gerekiyor ki, takip etmemiz gerekiyor ki e, sonuç alana kadar bunun e, peşinde olmamız gerekiyor ki e, emsal dava olacak mutlaka ve geride kalanlar bu noktada da biraz olsun rahatlayacaklar inşallah. Tek derdim bu.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum Tülay Hanım. Sürçülisan ettiysek affola. E, tüm seyircilerimizden de özür diliyoruz. Eğer e, yayınla alakalı bir aksaklık vesaire söz konusu olduysa ilk canlı yayınımızda Instagram'da her ikimiz için de sanırım Tülay Hanım.
Evet, evet.
E, çok çok teşekkür ediyorum. E, yayını kaydedeceğiz. Devamında da izleyebileceksiniz. E, teknik manada daha donanımlı arkadaşlar onu sağlayacak inşallah. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca Kardelen ismi çok isabetli. Bu konuda da tebrik ediyorum. Ee, çünkü bu kadar zorluktan sonra insanların e, Kardelen gibi başını çıkartıp yeniden filizlenmesi, e, yeniden o güzellikleri yaşatıyor olabilmelerini hatırlatıyor bana. E, onun için e, Kardelenler gibi mücadeleci ve etrafımıza güzellikler saçan insanlar olalım inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Bu güzel duayı.
Helal edin. Teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.